Niye
Sakın,
Bu nasıl bir cümle?
geliyorsun?
Bu nasıl bir cümle?
sakın diyorum lütfen.
Evet, kardeşi
Tuvaletteyken bir kadının kapısına
Sakın bir daha fotoğraf
aynı yerde
niye vuruyorsun?
makinesine dokunma
yerde
Tuvaletteyken bir kadının kapısına niye
Yıldız Hanım.
İftira atalım demiş.
vuruyorsun?
Hadi yürü.
Onu
Kaçarsın böyle.
Hadi yürü.
Neyse senin
Kaçarsın.
Hadi yürü.
sıkıntı yok.
Bir daha sakın bu fotoğraf
Kaçarsın. Sen
Sen kimsin
makinesine
ancak
de senden kaçacağız.
elini sürme.
tuvalette bir kadını
Sen kimsin senden kaçacağız?
Sakın ha.
sıkıştırabilirsin. Sen, sen niye konuşuyorsun ki?
Senden, senden rica ediyoruz.
Senin derdin ne? Ne yapacaksın canım?
Lütfen diyoruz.
Ne yapacaksın
İnsansan
Sana elimi
canım?
insanların bir daha özel eşyalarına dokunmaz.
Ee? Sürmek yetmez güzelim.
Gel.
elimi sür.
Gel. Ha,
Senin yüreğin
Sana
haftaya gidiyor.
yetmez güzelim.
Haftaya,
sana
Senin yüreğin yetmez güzelim.
haftaya gidiyor zaten. Gel. Gel gel.
sana elimi sürmem.
Yüreğin yetmez bebeğim.
Gel canım gel. Haftaya onun ütopyası bitiyor.
Yüreğin yetmez zaten bunu yapmaya.
Eğer insan evladıysan, insanların evladıysan, insanların bir daha
Sen insan evladıysan bir kadın
Konuşuyorsun ya.
özel özel ihtiyaçlarına dokunmazsın, tamam mı da?
tuvaletteyken gelip bağırmaz. Bir kadının tuvaletteyken gelip rahatsız etmezsin.
Hadi gel. Gel.
Sen bu kadar
Abi bu ne?
Evet.
terbiyesiz bir adamsın. Çocuklarından utanmayan bir adamsın, tamam mı?
Sen ne biçim konuşuyorsun ya büyük bir insanla?
Sen
Kaç işte. Böyle doğrular söylenince kaçarsın beyefendi.
ailen izliyor. Büyüklerine karşı nasıl konuştuğunu ailen izliyor.
Beyefendi. Sen büyüklük,
Saygısız.
Sen en büyük
büyüklük
Sakın insanların bir daha
iftiracısın
yaştan değil
özel
var ya. Sen çok
baştan olur.
eşyalarına
büyük bir iftiracısın.
Yaştan değil
dokunma.
Sen
baştan olur.
Sakın
çok büyük bir
Ben
bir daha dokunma kimsenin
terbiyesizsin.
tuvaletteyken kimseyi
özel eşyalarına.
Sen çok büyük bir
rahatsız etmiyorum.
Dilay gel.
terbiyesizsin. Sen
Dilay
Utanmaz,
çok büyük bir terbiyesizsin.
gel.
terbiyesiz bir adamsın.
Sen çok büyük bir terbiyesizsin. Sen çok terbiyesiz.
Terbiyesizsin. Ne yapacaksın canım?
Gel Dilay gel.
Hiçbir şey yapmayacağım. Terbiyesiz olduğunu söylüyorum.
Ee?
Gel Dilay.
Ben sen the lie'sın.
Bu.
The lie.
Ha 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 ha.
Bu.
The lie.
Alakası yok.
Bu
Alakası yok.
The
Hacım.
sana, bu
Hacım.
lie.
Ha ha.
sana, bu sana uyarıydı,
The lie
Ha ha.
tamam mı?
canım.
Ha ha.
İnsanların özel
Lie.
Ha ha. Ha
The
insan insan
ha. Ha ha.
lie.
evladıysan bir daha insanların özel
Dedikoducu adamsın.
Ha ha.
eşyalarına sakın dokunma.
Terbiyesizsin.
Hadi gel.
Kadınlar tuvaletteyken
Ya.
Gel.
rahatsız edersin. Sen ahlaksız bir adamsın.
Gel.
Bunun hesabını vereceksin Murat Bey.
Hala ahlaksız. Sen kime ahlaksız diyorsun kızım ya?
Bunun hesabını vereceksin.
Konuş, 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 konuş.
Abi bu yazılıp gitsin bence.
Dışarıya çıktığın zaman kızlara olan
Yaşına yazık. otuz yaşında bir hanımın